Son 30 yıldır Bursa'daki tüm belediye başkanlarının tabii hep vaat ettiler.
Hep onu vaat etmişler.
Allah nasip etti, bize nasip oldu. Geçen yıl sadece bu tesisten kaynaklanan kazancımız 150 milyon TL. Çok rahatlıkla kullanabileceği bir botanik parka çevireceğiz inşallah.
Oo, şahane.
Evet, Bursalılar bu güzel vaadi de duymuş oldular.
Şahane.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tam.
Bir öğrenci 200 liralık kartla bir ay boyunca istediği metroya ve otobüse istediği kadar binebilir. İnşallah yeni dönemde tecrübemizle, bilgi birikimimizle, tevazumuzla onlara hizmet etmeye devam edeceğiz.
Evet sevgili dostlar, bu hafta Dijital Talks'ta yine çok önemli bir misafirimiz var. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda Cumhur İttifakı yeni dönem başkan adayı Sayın Alinur Aktaş bizimle beraber. Tarihi bir mekan, güzel bir mekan. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi belediye binası diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle.
Yani bu acayip bir şey. Girdik burada Mehmet'le beraber sevgili izleyiciler, size detaylar da göstereceğiz zaten. Resmen binaya vurulduk. Bu tarihi ortamda bu güzel röportajı gerçekleştirelim istedik. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayhan Bey, Mehmet Bey. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tabii sağ olun.
Sefalar getirdiniz.
Bu güzel ve tarihi binada da sizle birlikte bu röportajı yapmaktan dolayı çok keyifliyiz. Bursa için çalışan, canla başla mücadele eden bir isimsiniz. Buna şahit oluyoruz her zaman. Bu süreçte de gerçekten çok önemli saha çalışmaları yaptınız. Zaten hep sahada olan bir belediye başkanısınız ama artık 7 günden de az bir süre kaldı yerel seçimlere. Neler söyleyeceksiniz? Saha çalışmaları nasıl gitti?
Önce çok teşekkür ediyorum. Türkiye'deki tarihi belediye binaları genelde farklı bir amaç için yapılıp daha sonradan belediye binasına çevrilmiştir. Bu bina bundan yaklaşık 155-160 yıl önce direkt belediye binası amacıyla yapılmış. Ve tabii Abdülhamit Han döneminde ve daha sonra rahmetli Atatürk'ün de iki kez ziyaret ettiği bir bina burası.
Asıl amacı bu.
En son 3 Şubat 1938'de ziyaret etmiş. Merinos Fabrikası'nın temel atma törenine geldiğinde. Aslında bizim belediye binalarımız farklı ama buraya da Bursa'da belediye binası dediğinizde herkes burayı bilir. Bu binayı böyle müze gibi dolaşmaya gelenler olur.
Evet, kokusu bile bir farklı.
Evet.
O tarihi kokusu bile bir başka.
Evet, evet. Ecdat işte yani bugün hangi teknolojiyle ama o teknolojiyle beraber bir ruh da vardı tabii bu binayı yapan yani.
Yani müthiş. Yapamazsınız. Evet, çok. Evet, saha çalışmaları demiş, orada kaldık. Saha çalışmaları nasıl gidiyor?
Evet Mehmet Bey. İyi gidiyor. Ya şunu söyleyebilirim. Yani ben zaten sahada olan belediye başkanıyım.
Evet, doğru.
Yani belediye başkanları takdir edersiniz ki vizyon koyar. O vizyonun gerçekleştirilmesiyle alakalı, proje ve benzeri konuların sevk ve idaresiyle alakalı görevlendirdiği ekipleri denetler. Ama belediye başkanı sahadadır. Belediye başkanı bir protokol makamıdır. Düğününden, cenazesinden, farklı mahalle gezilerinden, ilçe gezilerine varana kadar Bursa'nın 10.800 kilometre karesini, 17 ilçesini, 1060 mahallesini farklı organizasyonlar vesilesiyle zaten tarıyorduk. Ama seçim sattımı halinde vatandaşta beklenti var. Gelsin istiyor seçimle alakalı.
O manada da her bir köşeye dokunmaya çalışıyoruz. Bir taraftan milletvekillerimiz, ilçe belediye başkan adaylarımız, Cumhur İttifakı çatısı altındaki ilçe belediye başkan adaylarımız sağ olsunlar bizim yetişemediğimiz yerlerde de o eksikliği gidermeye çalışıyorlar. Yani muhakkak surette içinde bulunduğumuz süreç, depremler, pandemiler, ekonomide oluşan sıkıntılar, belirli aksaklıklara rağmen belki de bugüne kadar vatandaşımıza bu kadar yakın durmamızın vermiş olduğu rahatlıkla da gidiyoruz. Ben çok ciddi bir hüsnü kabul görüyorum. Biraz Ramazan psikolojisiyle gündüz çalışmak zor oluyor haliyle
Evet, doğru.
Evet.
ama şöyle de bir bereket oluyor. Sahura kadar devam ediyor.
Ama sokakta da gördük şimdi geçerken yani başkanım her zaman yanındayız diye
Evet.
Evet, evet.
seslenenler.
Başkanım oylar size.
O da o güzel bir şey yani.
Teyyare Kültür Merkezi'ne girdik. Çocuklar vardı. Onlarla çok güzel yine böyle bir görüntü.
Tabii tabii. Yok, biz çok ciddi bir iletişimimiz var. Yani o konuda hiçbir sıkıntımız yok. Vatandaşla iç içeyiz. İnanın ben sahada 5. dönem olacak benim yani. Ben 20 yıldır belediye başkanıyım. Belki de bu manada en rahat, en keyifli, en içten çalışmalardan birini yapıyorum desem işte mübalağa etmemiş olurum. Bazı zorluklara rağmen. Ki iktidar yıpratır derler aslında iktidarda olmak.
Evet.
Çünkü beklentiler vardır o kişiden. Yerine gelmeyen vaatlerle alakalı, gelemeyen vaatlerle alakalı kızgınlıklar vardır belki ama ona rağmen çok iyiyiz yani sahada, öyle söyleyeyim.
Şimdiki çocuklar, gençler ve sokaktaki vatandaşlar çok şanslı. Çocukluğumdan hatırlıyorum. Belediye başkanı deyince onu sokakta görebilmek mümkün değildi. Kapılar kapalı, makamlarında otururlardı.
Ben bu empati yapıyorum Ayhan Bey.
Valisi de öyleydi, kaymakamı da öyleydi.
Tabii tabii.
Ama son dönemde artık herkes sokakta, siz de dahil.
Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu da bu yani. Sayın Cumhurbaşkanımız sırça köşklerden bakmayın, vatandaşın içinde olun ve devamlı onları bu manada kollayın, gözetin anlamında tembihatlarından dolayı.
Evet.
Zaten model olarak da artık öyle bir idareci modeli yok yani, öyle söyleyeyim. Kapalı, kapalı kapılarda.
Kapılar açık.
Tabii.
Belediyenin kapıları artık hep açık sonuna kadar.
Tabii.
Dokunmak güzel. Peki bu noktada onu soralım. Uzun yıllardır belediye başkanlığı ilçeden itibaren geliyorsunuz. Siyasetin içerisindesiniz. Yeni dönemde aday olma fikri nasıl oluştu sizde?
Ayhan Bey şöyle söyleyeyim. Bir kere bizde mevcut belediye başkanları aday adayı olamıyor.
Evet.
Yani isteğiniz varsa da, tabii ben 4 dönemdir bu işi yaptığım için bizim bu noktadaki irademizi zaten genel merkez soruyor. Ben şunu söyledim, yani sizin bu noktadaki her türlü kararınıza saygılıyım ki zaten bu noktada bir mail olmasa bile genel merkezde herhangi bir müracaat olmadı bizde. Ama aday adaylığıyla alakalı Bursa Büyükşehir'de ismi tabii geçen bir sürü arkadaşımız, parti büyüğümüz, parti arkadaşımız muhakkak surette oldu. Temayül yoklamaları yapıldı, mülakatlar yapıldı, anketler yapıldı. Genel merkezimiz gerçekten bu noktada yerel yönetimler çok ciddi bir silsile izliyor. Yani çok ciddi bir yol izliyor. Yani şunu ifade edeyim, benim ilk dönemimde Büyükşehir'de, daha önce ilçe belediye başkanıydım, İnegöl Belediye Başkanıydım. Bursa tabii çok kadim bir şehir ama çok hızlı büyümüş bir şehir. Gerçekten bu dönem ustalık dönemimizi yaşayacağız ve bu manada yarım kalan projelerimiz var.
Hı, tam da o.
Güney Koridoru, Kuzey Koridoru gibi çok önemli projeler var. Hanlar Bölgesi'nin birinci etabı bitti, ikinci etabıyla alakalı. Yani bu noktadaki ortaya koyacağımız irade, tecrübe, bilgi birikimi inşallah bu dönemde kendini ziyadesiyle Bursa'da hissettirecek, öyle söyleyeyim.
Evet. Şimdi Hanlar Bölgesi demişken biz Bursa'ya Ayhan'la geldiğimizde Sayın Başkanım vatandaşlarla da konuştuk elbette. Buranın en prestijli projesi Hanlar Bölgesi olacak dediler.
Evet.
Yani Vatandaş da çok mutlu, memnun ve orada o prestijli projenin de ortaya çıkmasından duyduğu memnuniyeti de dile getiriyorlar. Nedir Hanlar Bölgesi'nin bu memnuniyeti? Biraz sizden dinlemek isterim.
Mehmet Bey şöyle söyleyeyim. Belediyelerde büyük bilinen projeler dendiğinde illaki rakamsal anlamda işte bilmem şu kadar milyar, şu kadar dolarlık proje diye algılanır. Öyle bir bakış açısı vardır projeye. Veya ölçek olarak büyük bir köprü, büyük bir kavşak, büyük bir yol. Hanlar Bölgesi 480 dönümlük Hanlar Bölgesi içerisinde maalesef o tarihi yapıları 13 tane han, bir tane bedesten çarşı, 12 tane üstü açık çarşı, en büyük Ulu Cami olmak üzere 21 tane caminin içinde olduğu UNESCO Dünya Mirası listesinde yaşayan bir yer açıkçası yani.
Ata yadigarı.
Ata yadigarı bir yer.
Çok önemli.
Osmanlı, erken dönem Osmanlı'nın yani 1350'li 1400'lü yıllardan itibaren ya bunlar hepsi 550-600 yıllık, 650 yıllık yapılar ve bu alanın korunması, bu alanın ortaya çıkarılması çok kıymetli. Bir kere otopark sayısı sıfır. Bir tane dahi araç koyabileceğiniz otopark yeri yok. İkincisi önünde 7-8 katlı 50-60 yıllık binalar. Mehmet Bey çok ilginç bir şey söyleyeyim. Son 30 yıldır Bursa'daki tüm belediye başkanlarının hemen hemen vaatlerinden parti farkı gözetmeksizin.
Hep onu vaat etmişler.
Tabii hep vaat ettiler. Allah nasip etti, bize nasip oldu. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Murat Kurum Bakanımıza, şimdi İstanbul Belediye Başkanı adayımız, yürekten teşekkür ediyorum. Onların destekleri çok kıymetliydi. Tam 3 yıl içerisinde bütün çalışmalar yapıldı. Ama ortaya bir irade koyduk ve an be an vatandaşımıza bunu anlattık. Çünkü artık insanlar hanlarla buluştu. O meydanda rahatlığı gezebiliyor. Gecesi ayrı bir güzel, gündüzü ayrı bir güzel.
Evet. Gecenin o ışıklandırılmış haliyle de gördük.
Tabii, tabii.
Tabii tabii.
Bir de Bursa sonuçta Osmanlı yadigarı, çok önemli bir bölge.
Muhteşem.
Turistik açıdan da hem yerli hem yabancı turistlerin böyle alanlar açıldıkça tabii otomatikman Bursa daha çok ziyaret edilecek. Geleni gideni bol olacak.
Ayhan Bey tabii turizmi de etkileyen bir husus. Şunu ifade edeyim. Yani Bursa Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren ülke ekonomisi için de, ülkenin gelişmesi için de önemli bir üretim üssü. İşte otomotiv başta olmak üzere tekstil, makine sanayi, ahşap sanayi, mobilya sanayi belki Bursa'da çok meşhur ama şunu ifade etmem gerekir ki Bursa aynı zamanda Osmanlı'yı kuran şehir ve Osmanlı'nın ilk başkenti.
Evet, evet.
Evet, çok doğru.
O izleri de ziyadesiyle bünyesinde taşıyan bir şey. Ve eski Bursa dediğimiz, yabancıların Old City dedikleri eski şehir. O eski şehri de biz burada bir taraftan bu restorasyonlarla, bu düzenlemelerle de yaşatıyoruz, ayakta tutuyoruz açıkçası.
Yaşatıyorsunuz.
Hanlar bölgesi ortaya çıksın diye kamusal tabii ki bazı yaptırımlar da oldu. Binaların yıkılması ama sonuç gerçekten çok güzel. İşin bir de kentsel dönüşümü var. Belki Bursa'nın il merkezinde hakikaten ihtiyacı olan, kentsel dönüşüme ihtiyacı olan yerler var. Son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu çok dillendirdiği için Bursa'da bu tip nasıl çalışmalar yapılacak acaba yeni dönemde?
Mesela ona bir de ekleyeyim ben.
Tabii.
Altıparmak bölgesi mesela bize geliyor, bu konularla ilgili de önemli çalışmalarınız var zannediyorum.
Evet.
Onu da eklemiş olalım.
O da bir kentsel dönüşüm projesi.
Tabii.
Ayhan Bey yıkmak zordur ya.
Eski binalar var. 50 yıl, 60 yıl önce o imkansızlıklarla insanlar tarla ortalarında evler yapmışlar. Maalesef işin tekniğine uygun olarak yapmamışlar. Bir de deprem diye bir gerçek var yani. Yani son Maraş depremi gösterdi ki biz bir deprem ülkesiyiz. Deprem yıkmaz. Aslında bizim yaptığımız inşaatlar yıkar, yıkılır ve nihayetinde Allah göstermesin bizim hayatımıza, sevdiklerimizin, çoluk çocuğumuzun hayatına mal olur. Dolayısıyla aslında her bir deprem, her bir bu noktadaki gelişme bizim için birer işaret. Ve bundan hareketle biz aslında son depremi beklemeden dönem başında Japonların kalkınma ajansı JICA ile çalışmaya başladık. Ve biz bir dönüşüm hamlesine giriştik. Bu dönüşüm hamlesini insanlara anlatmaya çalıştık. Burkent'te bir şirketimiz var. İstanbul'daki Kiptaş modeli. Biz 40 tane mimar, mühendis ve şehir plancısı aldık. 5 tane ayrı ofis kurduk. İnsanlara kentsel dönüşümü anlattık. Bu millet arabasını yenilerken fark vermeyi kabul eder. Bu millet beyaz eşyasını yenilerken fark vermeyi kabul eder.
Evet.
Ama evini yenilerken fark vermeyi çok kabul etmiyor bu millet.
İş eve gelince.
Bir de vedalaşamazlar eviyle.
Tabii tabii tabii. Eski hatıraları vardır. Çok da doğaldır yani. Eski hatıraları vardır. Mahalle kültürü vardır. Onu yaşamak ister. Önce şunu anlattık. Biz yüksek yüksek katlı, 20 katlı, 30 katlı binalar yapmanın derdinde değiliz. Bizim kentsel dönüşümlerimiz asla zemin artı 7'yi geçmeyecek dedik ki ya zemin artı 5 ya da zemin artı 7 yaptık. Dolayısıyla bu noktada biz bu kentsel dönüşümleri yaparken sadece bina yenileme yapmayacağız. Yeni yollar açacağız.
Evet.
Yeni yeşil alanlar oluşturacağız. Yeni sosyal alanlar oluşturacağız. Eğitim, sağlık, spor tesisi. Nihayetinde bu çabalarımız emek verdi. Bir de JICA marifetiyle biz önce şehrin zemini nedir bunu bir tanıdık.
O da çok önemli.
Nereler sağlam zemin, nereler çürük zemin.
Evet.
Şehrin tamamını taradık.
Şaşırtıcı sonuçlar elde ettiniz mi?
Var, tabii ki var.
Kısacası MR'ını çektiniz Bursa'nın.
Tabii tabii şehrin emanı. Bir de bunun üstünde var olan mevcut binalar var. Bunları da anlamamız lazım. Bu binaların da şu an %80-85'ini anladık. Merkezi bir kere biliyoruz zaten. Dolayısıyla dönüşümle alakalı önceliklerimizi bir ortaya çıkardık. Araba yatağı, Ulus. Sadece Büyükşehir marifetiyle Osman Gazi Yıldırım'ı saymıyorum. Araba yatağı, Ulus, Değirmenönü, Karapınar, Yiğitler, 75. Yıl, İstanbul Yolu, 5 Yol, Gazi Akdemir, Sıcak Su, Akpınar kentsel dönüşümü. Yani şu an Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşümü. 420 dönümlük alanda 2300 tane konutun 2000 tanesini devirdik. 300 tanesinde de yıkım işlemleri devam ediyor.
Siz zaten işe çoktan başladınız ya.
Tabii çoktan başladık. Ben 6 Şubat depreminden sonra biz bu işi uyanıp da harekete geçmiş değiliz. 11 bin konut dönüştürmüşüz.
Oo,
11
11.000 konut.
ciddi.
bin konut şu ana kadar.
11.000 konut dönüştü.
Yeni dönemle alakalı 100 bin konut dönüşümü, 16 bin tane de yeni sosyal konut. Malum kiraların yüksekliği Türkiye'de çok konuşuluyor.
Evet.
Bursa'da büyüyen bir şehir. 16 bin tane de yeni sosyal konut yapmayla alakalı. 70-80 metrekarelik daha küçük konutlarla alakalı. Altı parmak dediniz.
Evet.
Mehmet Bey, Altı Parmak Bursa için çok prestijli ve çok önemli bir yer. Altı Parmak içinde yüzlerce dairenin olduğu Bursa'da apartman hayatının ilk olduğu yer Altı Parmak. O yüzden 45 sene geçmiş üzerinden yaklaşık ve beraberinde maalesef farklı uyruklardan insanlarımızın da katılımıyla aslında ağırlıklı olarak Suriyeli vatandaşların sahip olduğu bir yer diye söyleniyor. Fakat aslında onlar yer sahibi değil, daha ziyade kiracılar. Ama oradaki sosyolojik yapıyı da göz önüne alarak, orada ciddi bir çünkü bir gettolaşma var, o dönüşümü de göz önüne alarak şimdi akademik odalarla beraber önce model çalışıyoruz. 7 katlı binalar var. Benim 20 katlı yapmam lazım ki kendini kurtarsın. Böyle bir şey mümkün mü?
Mümkün değil.
Bu haliyle felç. Taşıma yapmam lazım. Dolayısıyla şu an model çalışıyoruz. Yeni dönemle beraber ilk girişeceğimiz projelerden bir tanesi. Ayhan Bey, Mehmet Bey, bir de Altı Parmağı sadece bir mahalleden ibaret görmemek lazım. Altı Parmak'ta Ahmet Paşa, Selimiye, Çırpan, İntizam, Hoca Hasan, Şahabettin Paşa ve adından da anlaşılacağı Altıparmak Mahallesi diye 7-8 tane ayrı mahalleden oluşan bir bölge. Yaklaşık 700 dönümlük bir alanda konuşlanmış bir yer. Bakın Bursa'nın en muazzam, hatta ülkenin 420 dönümlük Akpınar'ın Türkiye'nin aynı anda tek parçada en büyük kentsel dönüşüm olduğunu söyledim ki Altıparmak bölgesindeki bu 7-8 mahalleye girdiğimizde inanın Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşümü buna dönüşecek inşallah.
O mahallelerden sizi izleyen seçmenleriniz de heyecanlanmasın o zaman. Mutlaka bu iş...
Kesinlikle çok mutlu olacakları, onların kesinlikle ve kesinlikle ya iyi ki keşke daha önce olmuş olsaydı diyecekleri ki bölgedeki sakinlerimiz de çok iyi biliyorlar ki aslında bu son 20 yıldır Bursa'da konuşuluyor. Fakat bu manada maalesef çok radikal bir adım atılmadı. Diğer 14 kentsel dönüşümümüzde olduğu gibi inşallah bu kentsel dönüşümde de işin arefesindeyiz.
Evet.
Kısa zamanda başlıyoruz inşallah.
Şimdi yine çok konuşulan konulardan bir tanesi var. Katı atık tesisi planlıyorsunuz. Bu anlamda çöplerin atılması da çok önemli ama Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin de bu konuda özen gösterdiğini biliyoruz. Yeni dönemde neler yapacaksınız bu katı atık tesisiyle ilgili?
Mehmet Bey, çöp hayatın bir gerçeği.
Evet.
İnsanoğlu yaşıyorsa çöp üretiyor. Kişi başı hesaplamalar da 1 ile 1,2 kilogram arasında. Ama attıklarımızın tamamı çöp değil. Sıfır atıkla alakalı önemli işler başardık. Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşlerinin özel takip ettiği bir konu. Ama takdir edersiniz ki bu işin hala çok başındayız biz. Yani plastiği, poşeti, kağıdı, kartonu, şişesi, camı, tenekesi. İnan bunların hepsi geri dönüşebilecek. Zaten buna elin yabancısı çöp falan demiyor. Sermaye diyor, ham madde diyor bu iş.
Sermaye geri dönüş tabii.
Evet, doğru.
Bu bir geri, yani bu bir değer açıkçası, ekonomik değer. İşte bilmem kaç tane ağacı kesilmekten kurtardık diye dönem dönem belediyelerimiz bu manada yaptıkları dönüşümlerle ilgili açıklarlar. Şu an mevcut durum ne? Hamitler'de bu manada bundan 30 yıl önce oluşturulmuş bir çöplüğümüz var. Ama Hamitlerin etrafında Emek, işte Fatih Sultan Mehmet, Hamitler, Akpınar, Güneştepe, Dere Çavuş, Yeni Bağlar, 8 tane 9 tane mahalle var bu bölgede. Yaklaşık 300 bin nüfus var. Şimdi Hamitler'deki bu çöplüğün kaldırılmamasıyla alakalı gidip orada çöplükte yaşıyorsunuz diye muhalefet bir tahrikte bulunuyor. Ama diğer tarafta da yeni yapmak istediğimiz yerde çöplük değil, katı atık entegre tesisi. Aynısını doğuda yaptık. Dünyanın şu an en modern tesislerinden bir tanesi yapacak. 300 kişi yaklaşık beyaz önlükleriyle çalışacak.
Ve dışarıda bir çöp falan görmeyecek insanlar yani. Ve tamamen şehrin dışında 3 üniversiteden onay alınmış, bakanlık onay alınmış, ÇED'i alınmış bir projeyle alakalı oraya da gidip diyorlar ki ve Büyükşehir Belediyesi size çöp getirecek. Kurtla yiyip çobanla ağlamak gibi bir şey yani. Ya arkadaş, yani şimdi buradaki insanlara diyorsunuz ki bu niye buradan kalkmıyor? Buradaki insanlara diyorsunuz ki bu tesis buraya niye yapılıyor? Öneriniz var mı? Çözümünüz var mı? Şehrin doğusunda aynısını yaptım. 70 kişi çalışıyor ya. Hem de kendi ilçe belediye başkanlığı yaptım. İnegöl, Yenişehir arasında bunu yaptım. İnanın hiç kimsenin bir şikayeti yok. Ve biz oradan her yıl 50 bin hanenin elektriğini üretecek enerji elde ediyoruz ya. Ve geri dönüşümle de ciddi bir gelir sağlıyoruz açıkçası yani. Geçen yıl sadece bu tesisten kaynaklanan kazancımız 150 milyon TL. Ki oradaki tesisin iki katı kapasitede bir tesis yapacağız buraya.
Avrupa buna geçmiş bir de yani.
Ya Amerika'da, Los Angeles'ta Mehmet Bey şehrin ortasında var aynı tesis ya.
Geçelim. Tabii.
Ki biz şehrin ortasında yapmıyoruz. İnanın bu muhalefetin çelişkilerinden bir tanesi. Yani burada sizin çöplük niye burada var kaldırılmıyor? Diğer tarafta da buraya çöplük yapılıyor gibi yaklaşım.
Orada bir algı operasyonu yapıyorlar.
Kesinlikle. Buradan çok net Hamitler civarındaki mahallelerimize şunu söylemek istiyorum. Onlar çok iyi biliyorlar. Mahkemelerde tam 3 yıl geçti. Allah'a şükürler olsun. 1-2 ay önce mahkeme nihayetinde bizi haklı buldu ve ihale süreci başladı. Emin olsunlar, en geç bir yıl içerisinde çöp dökmeyi bırakıyoruz ve Hamitler'deki 150 dönümlük bu alanı inşallah onların seveceği, beğeneceği ve çocuklarının da hanımefendilerin de çok rahatlıkla kullanabileceği bir botanik parka çevireceğiz inşallah.
Oo, şahane.
Evet, Bursalılar bu güzel vaadi de duymuş oldular.
Şahane.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tam çocuk ve gençlere gelmişken eskiden büyükler bir belediye başkanına ulaşması zordu ama en azından bir asfalt dökülsün derlerdi. 70'lerin ortasında hatırlıyorum. Asfalt gelince mahalle bayram ederdi. Şimdi devir değişti. Az evvel sizi Teyyare Kültür Merkezi'nde çocuklarla baş başa gördük. Hepsi size sarılıyor, fotoğraf çektirmek istiyor. Eskiden büyükler başkanlardan bir şey isterdi. Şimdi çocuklar ve gençlerin sizlerden talepleri neler? Siz neler yaptınız?
Ayhan Bey, benim de iki tane evladım var.
Evet.
Benim için aslında onlar iyi bir empati aracı. Gerçi çocuklarım büyüdü. 29 yaşında oğlum, 19 yaşında kızım. Her ne kadar görevim dolayısıyla çocukluklarıyla çok yoğun ilgilenemesem de nihayetinde babaları olarak beraber olduğumuzda, evde olduğumuzda onların söylemleri, onların beklentileri, hakeza ki kızım yeni henüz bu sene üniversiteye başladı. Benim için kıymetli, değerli. Ya benim çocukluğum başkaydı. Rahmetli annemin babamın çocukluğu başkaydı. Ama şimdiki çocukların çocukluğu başka. X, Y, Z, alfa falan.
Bunları bilmiyorsunuz.
Ben bunlara <laughs> bilmem.
<laughs>
Ya bunlara da asla katılmıyorum. Doğru da bulmuyorum böyle isimlendirmeye. Her devrin kendine göre avantajları vardı, dezavantajları vardı.
Şimdiki gençlik böyle.
Tabii.
Geçmişte de bize öyle diyorlardı zannediyorum, değil mi?
Tabii tabii. Biz bilgisayarı çok ilerleyen yaşlarda tanıdık.
Doğru.
Ama şimdi çocuklar bilgisayarlarla doğuyor. Rahmetli annem babam hiç bilgisayar bilmediler bile.
Evet.
Dolayısıyla bir kere bunu iyi algılamak, iyi okumak lazım. Biz inanın ana kucaklarından başlayıp Ki bizim tescilli ismimiz 33 tane ana kucağımız var. Yani anaokulu, kreş, milli eğitime kayıtlı ana kucaklarından başlayıp meslek lisesini tercih eden çocuklarımıza burs imkanına varana kadar, üniversiteye hazırlıktan, onların her türlü atölye çalışmalarından, kültürel sanatsal faaliyetlerinden, yurt içi yurt dışı gezilerinden, staj imkanlarından, BİKO marifetiyle, Bursa İstihdam Kariyer Ofisi marifetiyle onların iş bulmasından, üniversite burslarına varana kadar tüm aşamalarında biz çocuklarımızla beraberiz. İşte az önce bir etkinlikten bahsettiniz. İnanın çocuklarımız dolup dolup taşıyor yaptığımız etkinliklerde. Bana şunu kimse söyleyemez. Bursa Büyükşehir Belediyesi bir organizasyon yaptı. Çocuklarla veya gençlerle alakalı katılım çok azdı. İnanın 50 bin lira, 60 bin lira, 70 bin lira hitap ettiğimiz konserlerimiz oldu.
Hınca hınç, evet.
2500 kişilik Osman Gazi salonumuzda araları da dolu olmak kaydıyla merdiven boşlukları hınca hınç konferanslarla, farklı etkinlik ve aktivitelerle çocuklarımızı buluşturduk. Ya bu bazen KPSS hızlandırılmış kursları da olabiliyor. Bu bazen farklı bir kişisel gelişimle alakalı bir etkinlik de oluyor. Bu bazen bir kitap fuarı oluyor. Bu bazen bir Teknofest'le alakalı etkinlik olabiliyor.
Hep birlikte izliyorsunuz.
Evet, hep çocuklarımıza ve gençlerimize beraberiz. Çünkü onlar Bursa'nın geleceği. Çünkü onlar ülkenin geleceği. Onlara ne kadar yatırım yapsak azdır.
Öyle değişik şeyler istiyorlar ki. Şimdi e-spor merkezi diyorsunuz. Bursa'da çok gelişmişi var.
Evet.
Onun dışında gençlere galiba 5.000 liralık bir nakdi yardımda bulunacaksınız.
Genç kartımız
Kültür sanat, evet.
Genç kart.
tabii yeni dönem projelerinden para olarak geçmiyor. Yüklüyoruz karta. İster senfoniye git, ister sinemaya git, ister tiyatroya git.
Çip para gibi bir şey bu.
Tabii tabii tabii.
Evet, çok önemli.
5000 liralık tık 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 para.
Onu oraya gidiyor kullanıyor.
Senelik 5000 liralık giriniz.
Düşüyor.
Yani 180 liralık bir organizasyona gittiniz. 180 lira düşüyor. 70 liralık bir organizasyona gittiniz. 70.
Belediye dışındaki her yerde değil mi? Belediye dahil olmak üzere geçerli.
Tabii tabii tabii.
Bütün kültür
Bizim tabii tabii tabii.
Gençler bunu istiyor zaten.
Peki az evvel kreşe girdiniz tabii artık kadınlar hayata ortak oldular. Eskisi gibi değil. Herkes çalışıyor. Sosyal hayata ortak oluyorlar. Ama bir de çocuklarımız var. Şimdi kreşe çocuğu bırakıyorlar. Ücretli mi ücretsiz mi kreşleriniz?
Tamamı ücretsiz. Materyaller dahil. 4000'den fazla çocuğumuz okuyor. 33
Bunun yeme içmesi var, masrafı var.
Tabii onlar da bize dahil olmak üzere. Tamam bizim tarafımızdan, öğretmenleri bizim tarafımızdan.
O zaman bir aileyi bayağı bir kurtarıyorsunuz yani.
Milli Eğitim, tabii Milli Eğitim müfredatına kayıtlı.
<laughs>
Ya şimdi buna imkanı olan aileler var. Hanımefendi çalışmak zorunda.
Sabah işe gidecek, çocuğu bırakacak.
Ev. Tabii canım. Ev bütçesine katkı verecek. Dolayısıyla da inanın öyle memnuniyetler diyorum ki mesela şehrin Bursa diye bir programları var. Bütün şehri gezdiriyoruz. Bakın benim bir hayalim var. Çocuklarının yurt dışına gitme hayali kurmadığı, bu şehre dair hayal kurduğu, caddesi sokağı temiz, her türlü sosyal imkandan istifade eden bir nesil yetişsin istiyorum. Dolayısıyla da bu şehre olan bağlılıklarını arttırmak onlar için benim için öncelikli bir konu, onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada şeyi de eklemiş olayım. Yani herkesin vaatleri arasında kreş yapmak var ama bütün ilçelerle birlikte herhalde Bursa'da tamamlamış oldu.
Evet.
Sadece 4 tane ilçede galiba Kreş kalmadı.
Şöyle söyleyeyim, 33 tane, bunu 100'e tamamlayacağız yeni dönemde.
Ha, 100'e, o çok güzel.
Yani şimdi büyük mahallelerimiz var, büyük ilçelerimiz var.
Son bir soru sorabilir miyim?
Sor hadi bakalım.
Şimdi başkanım, ben tabii radyocuyum. Radyonun ilk açıldığı dönem İstanbul trafiğini anlatırdık. Bursa'dan, Ankara'dan, işte Aydın'dan falan. Telefon geldi de hep İstanbul trafiğini dinliyoruz canım, yeter artık diyorlardı. Şimdi Bursa'dan da trafik çok sıkışık falan diye. Tabii ister istemez araç sayısı arttı, nüfus arttı. Trafiğin çözümü Bursa'da mutlaka yeni dönemle ilgili projeleriniz vardır. Trafik sıkışıklığını nasıl aşacağız?
Şöyle söyleyeyim Ayhan Bey, tabii bizim bu konuda önemli çalışmalarımız oldu. Toplu taşımada 6 yıl önce 750 bin kişi taşırken günde 1 milyon 250 bin kişi taşıyoruz şu an. Yani şehir %10 büyüdü ama taşımayla alakalı %65 civarında bir büyüme sağladık. Bir kere ilk 5 büyük şehir arasında en ucuz ulaşım bizde, onu söyleyebilirim. Bir öğrenci 200 liralık kartla bir ay boyunca istediği metroya ve otobüse bize istediği kadar binebilir.
200 lira.
200 liralık bir kartla.
Birinden inip birine binebiliyor.
Tabii. Günde 4000 iş yapabilir, 3000 iş yapabilir. Önemli değil. Bu metro da olabilir, bu özel halk otobüsü de olabilir, belediye otobüsü de olabilir. Fark etmez. Tamamına 200 liralık bir kart marifeti.
Çok iyi.
Üniversite öğrencisi, lise öğrencisi, ilkokul öğrencisi. Hatta bu yüzden birçok okul servis araçlarını iptal etti. Biz ucuz ulaşım politikası güdüyoruz. Bu manada bu politikayı devam ettirirken şimdi de elektrikli otobüslere dönüyoruz. İlk alımlarımızı yaptık. Dolayısıyla da maliyetleri düşürebilmek için. Beraberinde yeni önemli iki koridorumuz var. Kestel, Görükle aksına alternatif bir güney koridorumuz var, bir de kuzey koridorumuz var. Bu da aslında ilk dönem, yani bu dönemimde başlamış bir çalışmaydı. Güney koridorunu bu yıl sonuna kadar bitiriyoruz inşallah.
Hayırlı olur inşallah.
Ve kuzey koridoruyla alakalı kamulaştırmalar var. Onları da bitirdiğimizde şehir trafiğini ciddi manada rahatlatmış olacağız o zaman.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Bursalı hemşehrilerime de şunu ifade etmek istiyorum. Bursa gerçekten her şehrimiz çok güzel ama Bursa ayrı bir güzel. Yaşamaktan keyif alınan, tarihi derinliklerimizde doya doya hissettiğimiz şehir Bursa. Dolayısıyla da inşallah yeni dönemde tecrübemizle, bilgi birikimimizle, tevazumuzla onlara hizmet etmeye, onlarla Allah göstermesin ama acıda da tatlıda da hep beraber olmaya devam edeceğiz. Ve ben Bursalı hemşehrilerimize çok teşekkür ederim bugüne kadarki destekleri için. Emaneti en güzel şekilde taşıyacağımızdan hiç şüpheleri olmasın diyorum.
Sayın Başkanım, tabii ben radyocu olduğum için tam da programı kapatırken Honda veda anında sizin de sevdiğiniz bir şarkı olsun istiyorum. Kimden ne dinletelim?
Ayhan Bey, size de bu yakışır zaten. Şimdi Bursa tabii ticareti, ekonomisi, nüfusu, yeşiliyle meşhur olduğu gibi sanatçılarıyla da meşhur.
Teşekkür ederim.
Yani Zeki Müren bu şehrin değeri, Yıldırım Gürses bu şehrin değeri, Müzeyyen Senar bu şehrin değeri. Hepsini rahmetle anıyorum. Çok kısa bir süre önce de rahmetli Zeki Müren adına bir sergi yapmıştık. Çok coşkulu bir katılım olmuştu kent müzemizde.
Öyle mi?
Elbet bir gün buluşacağız sergisiydi bu sergi. Ben de bu vesileyle bunu da buradan istemiş, talep etmiş olayım. Elbet bir gün buluşacağız.
Şarkısı da çok güzel çünkü.
Evet, evet.
Peki.
Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Bizi konuk ettiniz.
Sağ olun.
İstanbul'dan böyle Bursa'ya geldiğimizde her zaman bir huzur doluyor içimize. Sayın Başkan'a bizi misafirperverliği için çok teşekkür ederiz. İçten cevapları için çok teşekkür ederiz. Bir başka konuğumuzla yeniden birlikte olacağız.